Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı ve yüksek bir toplum halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Mustafa Kemal Atatürk. Hayat boyu öğrenmenin ana damarı olan halk eğitimi merkezlerinden biri olarak yaygın eğitim faaliyetlerinin en büyük sunucusuyuz. KARABAĞLAR Halk Eğitimi Merkezi olarak İzmir'in merkez ilçeleri Konak, Buca ve Gaziemir'den alınan bölümlerde iki bin sekiz yılında oluşturulan Karabağlar ilçesinde on dört Ağustos iki bin sekizden bu yana faaliyet göstermekteyiz. Kendine özgü kurumsal kültürümüzde hayat boyu devam eden eğitim sürecinde vatandaşlarımızın ihtiyaç duydukları her anda ve her alanda mesleki, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif amaçlı faaliyetler gerçekleştiririz. Eğitim, aileden başlar düşüncesiyle anne babalara çocuk bakımı ve gelişimi, ergenlik ve gençlik psikolojisi, ev yönetimi, baba destek ve aile iletişimi gibi alanlarda uygulamalı eğitimler veririz, kurslarda bulundukları süreçte bakım ve oyun odası oluruz. Müziğin büyülü tınısı bizimle başlar. Notalar dökülür gitardan, bağlamadan, kemandan. Halk oyunlarıyla harmanlarız ezgilerimizi. Modern danslarla geleceği renklendiririz. Milli ve manevi duyguları pekiştirir, yurttaşlık, hak ve ödevlerini öğretir, demokrasi kültürünü halkımıza aşılarız. Milli kültürel değerlerimizi korurken dünya kültürüne de açılır kapılarımız. Halılarda, kilimlerde desenlere ilham oluruz. Okumasını bilene derin manalar sunan, varlığın manasını eserlerine yansıtan el sanatları kurslarımız, kültürel zenginliğimizin bir mozaiğidir.
KARABAĞLAR HALK EĞİTİMİ MERKEZİ olarak diksiyon kurslarımızla güzel Türkçemizin doğru kullanılmasını teşvik ederken, her lisan hakikatte bir insan demektir düşüncesiyle İngilizce, Almanca, Arapça ve Japonca kurslarımızla halkımıza hizmet veririz. Bilişim teknolojisinin hızlı gelişiminin paralelinde bilgi toplumunun oluşumuna yardımcı olur, bilişim kurslarımızla bilgiyi üreten, yöneten, dönüştüren bireylere ufuk oluruz. Hayatınız boyunca spor yapmış da olabilirsiniz, şimdiye dek hiç yapmamış da. Belki sırt ağrılarınız var, rahat ve geniş bir nefesin özlemini çekiyorsunuz. Yoga kurslarımızla sizi sağlıklı ve dingin bir yaşantıya kavuştururuz. yirmi üç yaş ve üstü özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilerle ilgili kurs ve etkinlikler yeni binamızdaki sınıf ve atölyelerde devam eder. Bu sayede engelli bireyleri evlere hapsolmaktan kurtarır ve hayatın içine dahil ederiz. İşkur kapsamında açılan meslek edindirme ve geliştirme kurslarına yenilerinin eklenmesi için çalışmalar yapar, bu sayede iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu pek çok meslekte işsizlerin niteliklerini geliştirerek istihdam edilmelerine kapı açarız. Açık öğretim öğrencileri için yeni kayıt, kayıt yenileme, kitap dağıtımı yapılması ve askerlik tecil belgesi, çıkma belgesi düzenlenmesi gibi alanlarda hizmet veririz. Rehberlik servisimizde grup düzeyinde ve bireysel bazda danışma hizmetleri vermenin yanında K O A H, madde bağımlılığından kurtulma, başarıyı artırma, sigaranın zararları, obeziteden korunma yolları, evlilik ve yaşam, ergenlik döneminde ailelere öneriler gibi seminerler düzenler ve bireylerin yaşam kalitelerini yükseltiriz. Eğitim ihtiyacı olan alanlarda açılan kurslarımızın yanı sıra birçok tiyatro salonunda bile bulunmayan üst düzey ışıklandırma ve ses kontrol sistemleriyle döşeli beş yüz otuz dokuz kişilik konferans salonumuzda toplantı, konferans, yarışma ve benzeri etkinlikler düzenleyerek katılımcılara bilgi hazineleri sunarız. üç yüz yirmi iki metrekare alanda kurulu iki yüz elli kişilik kapasiteye sahip sergi salonumuzla el emeği, göz nuru eserlere ev sahipliği yapar, katılımcılara ışık oluruz. Ve iki bin on beş yılında başladığımız, kayıt sayısıyla rekora koştuğumuz mezun öğrencilere yönelik destekleme ve yetiştirme kurslarımızda geleceğimizin güvencesi gençlerimizin hayatlarına yön vermelerine yardımcı oluruz. Öğrenilecek çok şey var ve öğrenmek için hiçbir zaman geç değil düşüncesiyle toplumla barışık, kabul gören bireyler olmanız, yaşamınızı idame ettirebilmeniz, yaşamınıza tat ve renk katmanız için KARABAĞLAR HALK EĞİTİM MERKEZİ ailesi olarak her zaman yanınızdayız ve yanınızda olmaya devam edeceğiz. KARABAĞLAR HALK EĞİTİM MERKEZİ.